Kolay Av'dan herkese selamlar. Barska Red Dot modelleri. Detaylı bir inceleme yapmıyorum. Ürünleri görsel olarak gösteriyorum. Ürünlerin teknik detayları için kolayav.com web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Ürünlerin alt kısmında teknik özellikleri yazmaktadır. Aynı zamanda sitemiz üzerinden sipariş oluşturabilirsiniz. Genellikle aynı gün kargoya veriyoruz. 1-3 iş günü içinde ürünler müşterilerimize ulaşıyor. İncelemek ve satın almak için kolayav.com web sitemizi ziyaret edebilirsiniz.